Merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Malumunuz üzere okullar açılıyor. Bugün sizlerle birlikte okulların açılmasıyla merak ettiğiniz birçok konuya açıklık getireceğiz. Özellikle birinci sınıf öğrenci ve velileri için bu videonun çok etkili olacağını düşünüyorum. Videomuzun devamında okulların açılmasıyla alakalı birçok bilgiyi sunacağız sizlere. Aynı zamanda okulların ilk gününü ve devamında eğitim öğretim müfredatının nasıl ilerleyeceğini ve yaşanabilecek sıkıntıları, aksaklıkları, öğretmenle yaşamanız gereken ikili diyalogları ve en önemlisi videonun sonunda ilkokul birinci sınıf öğrencisine davranmanız gereken, daha doğrusu yapmamanız gereken 10 davranışı sizlerle paylaşıp videomuzu bitireceğiz. Hadi o zaman bu heyecanla dolu videoya başlayalım. Gelelim ilkokul birinci sınıfta yaşanabilecek en önemli sıkıntıya. Hepinizin en çok merak ettiği ve en çok cevap aradığı sorun soruya. Çocuğum ilkokula gitmek istemiyor, okula başlamak istemiyor, ne yapmalıyım ve nasıl davranmalıyım? Bu soruya verilebilecek cevaplar birden fazla ve ben şimdi sizler için ardı ardına sıralayıp özellikle en önemli olduğunu düşündüğüm bazılarını kısaca açıklayacağım. O zaman başlayalım. Empati kurun. Çocuğunuzu dinleyin. Çocuğunuzun ilkokula başlamasıyla ilgili endişelerini bizzat onun ağzından dinleyin. Yaşayacağı endişeleri yaşadığı vakitlerde onun yanında olacağınızı ona hissettirin. Konuşun. Bunu belli aralıklarla değil, sürekli halde, özellikle çocuğun istediği ortamlarda ve istediği zamanlarda yapın. Endişelerini giderin. Empati kurmakta bahsetmiştim. Çocuğun yaşayabileceği her türlü sorun ve durumda onun yanında olacağınızı hissettirin. Bunu ona şeffaf bir şekilde açıklayın. Olumlu ve pozitif deneyimler aktarın. Neden mi bu bu kadar önemli? Çocuğunuz yaşadığı endişelerin daha önce örneklemelerini görmek ister. Yani siz çocuğunuza ben de senin gibi ilkokul birinci sınıfa başladığımda bu şekilde endişelerle doluydum. Ama öğretmenimle karşılaşıp arkadaşlarımla iletişime geçtikten sonra bu endişelerimi aştım. Şöyle şöyle pozitif durumlarla karşılaştım. Oyunlar oynadım, eğlendim, yeni bilgiler edindim gibi anlatımlarda bulunduğunuz zaman çocuğunuz üzerindeki endişeleri kolaylıkla atacaktır. Bu noktada bu önemli bir konudur ve bunu göz ardı etmemenizi rica ediyorum.
Sabırlı olun. Özellikle ilkokul yıllarında öğrencilerin en ihtiyaç duyduğu, yetişkinlerden en çok beklediği durum sabırlı olmalarıdır. Bu konuyu sakın göz ardı etmeyin. Çocuğunuza ne kadar çok sabır gösterirseniz çocuğunuz o kadar çok öğrenmelerini gerçekleştirmiş olacaktır. Olumlu motivasyon. Çocuklarınız okulda belli başlı başarılar elde etmişse ve sizlerin daha önceden onlardan beklediğiniz davranışlar var ve çocuklarınız bunları yapıyor ise çocuklarınıza küçük ödüllerde bulunabilirsiniz. Bu ödüller çocukların motivasyonunu arttıracak ve yeni başarı ve yeni olumlu davranışlar yapmalarına sebep olacaktır. Okul ile ilgili olumlu hikayeler paylaşın. Yani okul hayatında karşılaşılabilecek bazı özel durumlar, özellikle pozitif etki oluşturabilecek özel durumları çocuklarınızla paylaşarak çocuklarınızın motivasyonunu artırabilir, okula gitme isteğini daha da ileri bir seviyeye çıkartabilirsiniz. Eğer bu bahsettiğim davranışları yapmış, çocuğunuzun hala okula gitme alışkanlığı kazanmadığını düşünüyorsanız profesyonel bir yardım alabilirsiniz. Evet, şimdi de gelelim videonun başında bahsettiğim sizler için ve benim için, özellikle de öğrenciler için çok önemli olan ilkokul yıllarında bir öğrenciye yapılmaması gereken 10 davranış. Bunları dikkatlice dinlemenizi ve özellikle çocuklarınıza yapmamanızı rica ediyorum. Çünkü geri dönüşü olmayan sonuçlar doğuruyor. Haydi başlayalım. Aşırı eleştiri. Çocuğunuzun her davranışını eleştirmeyin. Tam tersine çocuğunuzun davranışlarını takdir etmelisiniz. Çocuğunuzun davranışlarını takdir ettikçe çocuk potansiyelini ortaya çıkarır. Yeni, olumlu ve pozitif davranışlar sergiler. Bu şekilde sizler de mutlu olursunuz. Amacımız çocuklarımızı güzel, ahlaklı ve vatanına ve milletine bağlı bir çocuk, bir nesil olarak yetiştirmek değil mi? Bu yüzden buna dikkat ediyoruz. Sabırsızlık. Sabırsız olmayın. Az önce de bahsetmiştim bu konuda. Bir çocuğa yapılabilecek, özellikle ilkokul çocuğuna yapılabilecek en kötü şeylerden bir tanesi. Öğrenmelerini gerçekleştirirken ona sabırsız davranmak. Sizlerden ricam, sabırsız olmayın. Kıyaslamalar. Çocuğunuzu sürekli bir başkasının çocuğuyla kıyaslamayın. Sizler çocuğunuzu bir başkasının, bir komşunun çocuğuyla kıyasladığınız vakit çocuğunuzda oluşabilecek en önemli sorun özgüven problemidir. Ve çocuk kendini komşunun çocuğundan daha az sevildiğini hisseder. Böyle bir durumla sizler karşılaşmış olsaydınız çocukluk yıllarınızda özellikle ne hissederdiniz? Sizler de empati kurun ve kendinizi çocuğunuzun yerine koyun.
Yaptıklarını küçümsemek. Çocuklarınızın yaptığı davranışları küçümsemeyin. Unutmayın, onlar çocuk. Çocuklar davranışlarını sergilerken en önemli nokta onlar için bir yetişkinden takdir beklemektir. Bir yetişkinin takdir duygusunu elde etmek, kazanmaktır. Etraflarında en yakınlarındaki yetişkin de anne babalarıdır. O yüzden sizlerden ricam çocuklarınızın en ufak davranışlarını küçümsemeyin ve tam tersine takdir edin. Fazla baskı. Çocuklarınızı başarıya ulaştırmak için tabiri caizse elinize baskı kırbacını alıp çocuğa devamlı vuramazsınız. Çocuklara ne kadar çok baskı uygularsanız çocuklarınızın öğrenmeleri o kadar daralır, hafifler, geriler ve yok olur. O yüzden çocuklara baskı kurmak yerine onlarla konuşun, onların motivasyonlarını arttırıcı konuşmalar ve davranışlar sergileyin. Öğrenme isteğini kırmak. Bu konu çok ama çok önemli. Çocuğunuzun öğrenme isteğini bir kere kırdınız mı onu geriye döndürmek neredeyse imkansız bir hal alır. Neden mi? Size bir örnekle anlatayım. İlkokul yıllarınızda, ortaokul, lise ya da üniversite yıllarınızda düşünün. Bir kere başarısız, bir kere aptallık duygusu hissettiğiniz vakit bu geriye dönüş sağlayabiliyor mu? Bir öğretmen, bir arkadaşınız ya da bir ortamda sen zaten yapamazsın, sen zaten salaksın, sen zaten beceriksizsin duygusunu size hissettirildiği vakit siz kendinizi belki bir ömür boyu o duygunun içinde hapsolmuş bulacaksınız. O yüzden sizlerden ricam çocuklarınıza bu duyguyu kesinlikle hissettirmeyin. Kesinlikle. Hataları affetmemek. Çocuklarınızın yanlış davranışlarını kesinlikle affetmemezlik etmeyin. Çocuklarınızın davranışlarını, özellikle yanlış davranışlarını düzeltmelerini sağlayacak ortamlar oluşturun. Bu ortamlar sonucunda çocuklar davranışlarını düzeltecek ve yeni başarılar elde edeceklerdir. Eksik davranışlarını ve öğrenmelerini tamamlayacaklardır. Duygusal ifadeyi kısıtlamak. Unutmayın, çocuğumuz ilkokula başlıyor. Bilişsel bir öğrenme gerçekleştireceği gibi duygusal bir öğrenme de gerçekleştirecektir. Bizler çocukların duygusal ifadelerini kısıtladıkça çocuklar böyle robot bir hal alacaklardır. Bu yüzden çocukların duygusal durumlarını ifade etmelerini oluşturabilecek ortamlar sağlamalıyız. Çocuk size karşı sevilme duygusunu hissetmek istediği kadar aynı zamanda içindeki o sevgi duygusunu, sizlere karşı duyduğu o sevgi duygusunu size de yansıtmak ister. Çocuğunuzun sizi sevmesine, size dokunmasına, duygusal birikimini size aktarmasına müsaade edin. Bu çok önemli bir husus.
Sürekli kontrol. Çocuklarınızı devamlı kontrol altında tutamazsınız. Düşünsenize, birden fazla çocuğunuz var. Her birini nasıl kontrol altında tutacaksınız? Peki çocuklarınızı sürekli kontrol altında tutmak yerine neler yapabilirsiniz? Onların davranışlarını kendi elde etmelerini sağlayacak ortamlar oluşturabilirsiniz. Evet, yanlış da yapabilirler. Tıpkı sizler gibi yanlış yapa yapa doğruları öğrenecekler. Sizler çocukluk yıllarınızdan bugüne kadar ne kadar çok yanlış yapıp doğruya ulaştıysanız onlar da o şekilde yapacaklar. Tabii ki çocuklarımızın büyük yanlışlar yapmalarına engel olacağız. Çocuklarımızın kötü arkadaşlıklar edinmesine engel olacağız. Ama bu sürekli ve kısıtlayıcı bir şekilde olmaması gerekir. Olumsuz etiketleme. Evet, geldik en önemli konuya. Bu konu çok önemli olduğu için en son madde olarak bunu işlemek istedim. Çocuğunuzu tembel, salak, başarısız, aptal, beceriksiz gibi kelimelerle sakın ama sakın etiketlemeyin. Hayatları boyunca bu onların üzerine yapışıp kalır. Hele de bir başka birinin yanında bunu yaparsanız ve bu başka biri çocuğa birkaç sefer bu etiketlemeyi ona sıfat olarak kullanır ve bu süreklilik arz ederse ne olur biliyor musunuz? Çocuk ya beceriksiz, ya aptal, ya salak, ya saçma sapan hareketlerle bulunan bir insan profili içinde kendini hisseder ve bu profil içinde hapsolur. Ve bir ömür boyu hayatının sonuna kadar bunun içinden çıkamaz. Sizlerden ricam, sakın ama sakın çocuğunuzu bu tarz etiketlemelerle karşı karşıya bırakmayın. Bu çok önemli bir konu. Sizlerden bir öğretmen olarak ricamdır. Ve eminim ki sizler bunu yapmıyorsunuz ama bu ilkokul yıllarında kesinlikle yapılmaması gereken en önemli konu. Evet, videonun sonuna geldik. Video boyunca işlediğimiz konuyla alakalı fikir ve düşüncelerinizi aynı zamanda bir sonraki videoda hangi konuyu işlemem gerektiğini yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğenip abone olmayı, aynı zamanda yeni videolar için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hepinize videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.